Hz. Musa çok heyecanlı ve işin doğrusu yani korkmaya çok açık bir peygamber. Korkmaya, ürkmeye, tedirgin olmaya açık ruhu. Bu çok makbuldür. Ya bazı insanlar mesela hiç yanında bomba patlasın ilgilenmez. Heyecanı yoktur. Bazı insanlar da korkuya, heyecana çok açıktır. Böyle irite olmaya çok açıktır. Yani ufacık bir şey onu çok irite edebilir. Bu çok makbuldür. Yani böyle insanların korkmaması çok önemlidir. Yani adam mesela korkmayı bilmeyen birisini düşünün.
Evet.
Bilmiyor. O zaten bilmez. Yani mesela bu şeyde de öyledir. Mesela cinsel gücü olmayan bir insanın gayrimeşru ilişkiye girmemesi. Mesela o isteği ve gücü olduğu halde onu yapmaması çok önemlidir. Mesela Allah diyor Yusuf suresinde, Yusuf da onu istemişti diyor Allah ayette. Ama buna rağmen yapmıyor. Niçin yapmıyor? Allah korkusundan yapmıyor.
Tabii.
Allah rızası için yapmıyor. Ama mesela gücü olmayan bir insan böyle bir şey var, zaten o ibadet olmaz o.
Tabii.
Onun için korkuyu bilen bir insanın korkmaması makbuldür.
İnşallah.
Mesela mala sevgisi olanın malını vermesi makbuldür. İnşallah yani malını dağıtması makbuldür. Mesela sıkılmaya, sıkıntıya açık bir insanın zorlu işlere girmesi makbuldür. Mesela Hz. Musa kaçıyor mu? Saklanıyor. Yani biz ayetten açık anlıyoruz. Göğsüm daralıyor, dilim tutuluyor diyor.
Evet.
Yani ajite olmaya çok açık bir peygamber. Onunla mücadele ediyor. Çok makbuldür bu.
Evet.
Yani bir alıyorsa bin sevap alır böyle bir durumda. Çok çok daha makbuldür. İnşallah. Bak onu al ve korkma diyor Allah. Demek ki korkuyor. Korkma diyor Allah. Allah'ın sözünden, Allah korkusundan Allah'ın sözünü dinliyor. Gidiyor yılanı direkt kuyruğundan <laughs> tutuyor. Yani en yapmayacağı şey normalde. Yani müthiş çekiniyor çünkü yılandan. Tuttuğunda tutar tutmaz asaya dönüşüyor hemen. Yani Allah'ın ani yaratma gücünü Allah göstertiyor burada ayrıca.